Akdeniz'deki 65 mahallemizde rutin olarak çöpler alınmakta. Haftada bir defa da Akdeniz ilçemizdeki özellikle merkez mahallelerimizdeki çöpler alındıktan sonra sinek, haşere vesaire bunların koku yapmaması ve çevreye zarar vermemesi için çöp konteynerleri dezenfekte edilmektedir. Ekstra vatandaşlarımız talep ederse bu talep üzerine de yine gün içinde ikinci defa tekrar gelip çöpler alınmaktadır. Herhangi bir sorun olduğu zaman 7/24 personelimiz zaten sahadalar. Zaten başkanımız temizliğe çok önem vermektedir. Çevre Koruma Müdürlüğü'ne bağlı 374 tane personelimiz 7/24 sahada, arkadaşlarımız gerçekten özverili bir şekilde çalışmaktadır.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.